131. mektup. Bu mektup Hâce Muhammed Eşref-i Kâbilîye yazılmıştır. Hacelerin yollarının şanını ve bu yolda reform yapanların zararlarını bildirmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Geçmişlerin ve geleceklerin efendisi olan Muhammed aleyhisselâma ve onun temiz âline salat ve selam olsun. Akıllı kardeşim Hâce Muhammed Eşref, Allahü Teala evliyasına rahmetullahi aleyhim ecmaîn ikram ettiği nimetlerle seni de şereflendirsin. Hacelerimizin yolu kaddesallahu teala esrarehum kavuşturan yolların en kısasıdır. Başka yolların sonunda ele geçenler bu yolun başında olanlara tattırılmaktadır. Bunların nispeti yani kavuştukları huzur başkalarının nispetinin üstündedir. Bütün bu üstünlükler bu yolda sünnete yapışmak ve bid'atten sakınmak bulunduğu içindir. Ruhsatları yani İslamiyetin izin verdiği şeyleri de elden geldiği kadar yapmazlar. Bunlar batına yarar görünseler bile izin vermezler. Azimetle hareket ederler. Yani takva üzere hareket ederler. Kalp kazançlarına faydalı görülmese bile azimeti elden bırakmazlar. Hallerin, vecdlerin İslamiyete uygun olmasına dikkat ederler. Zevkleri, marifetleri İslamiyet terazisiyle ölçerler. Çocuklar gibi ceviz kozalak sayılan vecdlere, hallere aldanıp da İslamiyetin güzel cevherlerini elden kaçırmazlar. Tasavvufçuların İslamiyete uymayan sözlerine aldanıp bağlanmazlar. Fussa kayarak nas'tan ayrılmazlar. Fütühat-ı Medeniye varken Fütühat-ı Mekkiye'ye dönüp bakmazlar. Halleri devamlıdır. Zamanlarında değişiklik olmaz. Başkalarına şimşek gibi çakıp geçen tecelli-i zati bunlara devamlıdır. Çabuk geçen, kaybolan huzura kıymet vermezler. Nur suresinin o yüksek insanlara ticaret, alışveriş Allahü Teala'yı unutturmaz mealindeki 24. ayeti bunların halini bildirmektedir. Fakat herkes bu büyüklerin tatmış olduğu şeyleri anlayamaz. Bu yolda olan kısa görüşlüler bile bunların birkaç üstünlüğüne inanmayabilir. Farisi Beyt tercümesi.
Bir cahil bu büyüklere dil uzatırsa cevap vermeye değmez desem iyi olur. Evet, bu yüksek yoldakilerin bazısı son zamanlarda bu yolda yenilikler yaptılar. Büyüklerin izinden ayrıldılar. Bunların müritlerinden çoğu bu yeniliklerle tarikat olgunlaştırıldı sandılar. Haşa! Öyle değildir. Ağızlarından çıkan söz çok büyüktür. Bu yeniliklerle, reformlarla hak yolu yıkmaya, elden kaçırmaya çalışıyorlar. Yazıklar olsun. Binlerce yazıklar olsun. Başka yollarda bulunmayan birçok bid'atler bu yolda meydana çıkarıldı. Teheccüd namazını cemaatle kılıyorlar. Gece yarısı bu namaz için uzaklardan akın akın geliyor, toplanıyorlar. Cemaat olup titizlikle kılıyorlar. Halbuki bu yaptıkları mekruhtur. Hem de tahrimen mekruhtur. Fıkıh alimlerinden birkaçı bunun mekruh olması için duyurulması, ilan edilmesi şarttır demişler ise de bunlar da nafile namazı caminin bir köşesinde ve en çok 3 kişi cemaatle kılabilir demişlerdir. Üçten çok kimsenin cemaatle kılması söz birliğiyle mekruhtur. Bundan başka teheccüd namazını 13 rekat kılıyorlar. 12 rekatını ayakta kılıyorlar. 2 rekatta oturarak kılıp bunu bir rekat yerine sayıyorlar. Böylece 13 oldu diyorlar. Böyle şey olmaz. Resulullah'ın aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat 13 rekat kıldığı geceler olmuştur. 11, 9 ve 7 rekat da kıldığı geceler olmuştur. Fakat teheccüd namazlarını vitir namazıyla birlikte kıldığı için toplamı tek olmaktadır. Bunların dediği gibi bir rekat yerine oturarak iki rekat kılmak olmamıştır. Resulullah'ın sünnet-i seniyyesini ala sahibi esselatu vesselamu ve tahiyye bilmedikleri ve incelemedikleri için böyle yanlış şeyler yapıyorlar. Müçtehitlerin de bulunduğu ve alimlerin çok olduğu şehirlerde böyle bid'atlerin yayılmasına doğrusu çok şaşılır. Halbuki biz fakirler din bilgilerimize oralardaki büyüklerin ihsanlarıyla kavuşmuş bulunuyoruz. İnsanlara her şeyin doğrusunu bildiren ancak Allahü Teala'dır. Farisi Beyt tercümesi. Az söyledim, dikkat ettim kalbini kırmamaya. Bilirim incinirsin, yoksa sözüm çoktur sana. Vesselam.